Yere sandık açıyordum ve efsanevi aldı. İnanamıyorum, inanamıyorum. Efsanevi. Efsanevi bağlıyor bakın. Ve hadi, hadi, hadi. Oh. Yes! Kraliyet hayaleti geldi. Oley be, oley, oley, oley. Şuna bakın. Efsanevi kart, efsanevi. Abi inanamıyorum. 10 elmas. 12. Elit barbar açıldı. Böyle hepsi açılsın. Niye açılmaz? Bir tane daha efsanevi. Ah, ne oluyor bugün? Bugün ne oluyor? Bir tane daha efsanevi. Kraliyet hayalet geldi yine ya. Neyse en azından efsanevi geldi. Şuna bak. Şuna bakın arkadaşlar. Oh. Ay inanamıyorum. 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 İnanmak da istemiyorum. İnanamıyorum da. Ve yükseltti. 10 seviye. Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse arkadaşlar, bay bay. Bunun için ve açtım. Bay bay.